Japonya Merkez Bankası faizleri 30 yılın zirvesine taşıdı. Bu karar Bitcoin'i nasıl etkiler? Bugün hem geçmişte olanları hem de şimdiki olasılıkları inceliyoruz. 19 Aralık 2025'te Japonya Merkez Bankası kısa vadeli faiz oranını 0.50'den 0.75'e yükseltti. 30 yılın en yüksek seviyesi olarak belirlendi. Bu uzun süredir süren düşük faiz politikasının önemli bir kırılımı olarak görülüyor. Geçmişte faiz arttırımı sonrası Bitcoin ne olmuştu? Japonya Merkez Bankası daha önce faiz arttırdığında Bitcoin genellikle satış baskısı yaşadı. Analistler Mart 2004 tarihinde Japonya Merkez Bankası'nın faiz arttırımından sonra Bitcoin'in yaklaşık %23 düştüğünü, Temmuz 2024'te %25, Ocak 2025'te ise %31 oranında gerilediğini gözlemlediler. Bu, Japon faiz arttırımlarının geçmişte Bitcoin fiyatında düşüşlere neden olduğuna dair somut bir geçmiş örnektir. Japonya'da düşük faiz yıllarca yatırımcıları yen carry trade stratejisine yönlendirmişti. Yani ucuz yen borçlanıp daha yüksek getiri sağlayan varlıklara yatırım yapmasına neden oldu. Ancak faiz yükseldikçe bu carry trade geri çözülebilir. Çünkü borçlanma maliyeti yükseltebilir. Riskli varlıklar, yani Bitcoin gibi kripto paraların üzerinde satış baskısı artabilir. Peki şimdi ne olabilir? Geçmiş örneklerde Japonya Merkez Bankası faiz arttırımı sonrası Bitcoin'de düşüş görülse de bu sefer durum biraz farklı olabilir. Bazı analistler piyasanın bu artışı büyük ölçüde fiyatladığını söylüyor. Yani karar kısa vadede sürpriz etkisi yaratmayabilir. Ancak küresel likidite daralırsa risk iştahı zayıflar ve Bitcoin ile diğer riskli varlıklara para girişini azaltabilir. Ayrıca bazı traderlar Japon Merkez Bankası kararı öncesi Bitcoin'i diplerde alım yaptığını belirtiyor. Bu da kısa vadede volatiliteyi arttırabilir. Geçmişte Japon faiz arttırımları Bitcoin üzerinde satış baskısı oluşturdu. Bu sefer artış zaten büyük oranda bekleniyordu. Bu nedenle piyasa buna tepkiyi kısa vadede sınırlı tutabilir. Yine de global likiditenin daralması olasılığı risk varlıklarını zorlayabilir. Peki sen ne düşünüyorsun? Japonya faiz arttırımı Bitcoin'i zorlar mı? Yoksa bu haber zaten fiyatlandı mı? Yorumlarda belirt ve daha fazla kripto içeriği için takip et.